Dizi Yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni güzel kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli arkadaşlarım, değerli dizi yıldızları, kanalımın izleyicileri? Umarım sizler de olumlu yanıtlıyorsunuz Halil ve Sıla'nın birlikteliğini. Düşüncelerinizi hepimiz yorumlar kısmında paylaşalım arkadaşlarım. Bakalım kimler ne düşünüyor. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman Dizi Yıldızları kanalımı izliyorsunuz. Hoşça kalın.